O kadar güzel görünüyorsunuz ki. Şimdi tabii sonda konuşmanın bir avantajlı tarafı var, bir de dezavantajlı tarafı var. Kendinizden önce konuşanlar ne kadar güzel şey varsa zaten söylemiş olurlar. Size de işin zoru kalır. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, saygıdeğer kaymakamım, kıymetli milletvekillerimiz, değerli genel başkan yardımcılarım, Silifke'nin değerli kaymakamı, gönlü memleket sevdasıyla atan değerli hemşehrilerim, sevgili mutlular, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Misafirperverliğiniz ve kadir şinaslığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Kendimi evimde gibi hissettim. Çünkü Mut bugüne kadar benim için sadece yoldu. Bereketli ovaları yaylalara, yaylaları denize taşıyan güzergahın üzerinde kurulmuş bir cennet yurt köşesiydi. Biz gelirken geçerken Mut'un kenarından Silifke'ye, oradan Mersin'e giderdik. Ama bugün benim için Mut yol olmaktan çıkmış ve evim olmuştur. Buna vesile olan boyu küçük, kendi ve yüreği büyük sevgili Murat Orhan kardeşimdir. Ayrıca ona destek veren ve bu güzel beldenin şehri emini yapan değerli mutlu kardeşlerime de ayrıca teşekkür ediyorum. Memlekete hizmet ehli bir siyasetçi kazandırdıkları için. Buranın özelliklerini anlatmaya gerek yok. Toprakta yetişen üründen belli olur çünkü. Burada kayısı yetişiyor. Bilim adamlarının araştırmalarına göre sadece kayısı yiyerek yaşayabilirsiniz. Burada zeytin yetişiyor. Yine bilim adamlarının araştırmalarına göre sadece su içerek ve zeytin yiyerek de hayatınızı idame ettirebilirsiniz. Benim mutlulara yazacağım bir metiye yoktur. Burayı Cenab-ı Allah kutsamıştır zaten. Allah'ın yücelttiğini kul alçaltamayacağına göre söylenecek fazla laf da yoktur demektir. Burası 8. asırdan beri Asya yörüklerinin yerleşmeye başladığı bir yer.
Burası kuruluşa mimarlık yapan, kurtuluşa mihmandarlık yapan, bekaya ve varoluşa sigorta görevi yerine getiren mübarek bir toprak, mübarek bir coğrafyadır. Bu coğrafyadan biten meyve de mübarektir. Bu coğrafya üzerinde yaşayan memleket evlatları da mübarektir. Burada yörük çadırlarından ne zaman duman çıkıyorsa Türkiye'nin kurtuluşuyla ilgili ve varoluşuyla ilgili bir endişe yaşanmaz. Bu bölge büyük insanlar yetiştirmiştir. Bunlardan bir tanesi de Karacaoğlan'dır. Ne diyor Karacaoğlan? Üç derdim var birbirinden seçilmez. Biri bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Ne kadar güzel bir üçleme yapmış. Dikkat ediyor musunuz? Yoksulluk büyük derttir. Yoksulluk ayrılığa da sebep olur, ölüme de sebep olur. O sebeple eğer bir ülke için hizmet yolculuğuna çıkmışsanız, yoksulluk denen beladan o ülkenin insanlarını kurtarmak mecburiyetindesiniz. Bu kendi kendine olmaz. Çalışmakla olur. Mücadele etmekle olur. Toprağa düşen terin fidan olduğu bu bereketli topraklar maalesef ve maalteessüf tarım ve çiftçilikle iştigal edenlerin kabusuna dönüşmüştür. İnsanlarımız toprağa düşürdüğü terin karşılığını alamamaktadır. Yanlış politikalar ve yanlış uygulamalar yüzünden çiftçimizin hali perişandır. Bu dertlerin çözümü noktasında yerelde büyük mücadeleler verildiği de aşikardır. Buradan hükümete de sesleniyorum. Siyaset yapmaya gelmedim, festivale geldim Mut'a ama birilerine de bir şey söylemek lazım elbette. Çiftçiyi kurtarın, üreticiyi kurtarın, bu ülkeyi sefaletten kurtarın. İnsanlarımızın gıdaya güvenli bir yol ve yöntemle ulaşabilmesinin önünü açın. Bakın burası Mut. Hayvancılık var, tarla bitkileri var, sebzecilik var. Burada olmayan bir şey yok. Bu bereketli topraklar sanatçı da yetiştiriyor.
Bu bereketli topraklarda yaşayan insanlar Türkiye'nin geleceğine dair büyük umutların yeşertilmesine vesile olabilecek yol göstericilikte bulunma özelliklerine de sahip. Bu Mut denen, belki birilerine göre küçük bir kasaba olarak görülen şey, aslına bakarsanız Türkiye'nin kalbidir değerli hemşehrilerim, değerli vatandaşlarım. Bu yüreğin yerinde atmasını temin etmekte hepimizin ortak görevi olmalıdır. Devletimizi temsilen kaymakamlarımız burada. Diler ve umardım ki selamını aldım Sayın Valinin. Sayın valilerimiz de, Karaman ve Mersin valilerimiz de keşke burada olsaydı. Ayrıca iktidarı temsilen protokol sıralarında milletvekilleri ya da genel başkan yardımcıları bulunsaydı. Vatandaş tercihte bulundu diye vatandaşa kızamazsınız. Mutlu tercihini koymuş, oy kullanırken de Sayın Vahap Seçer'i hizmetlerinden ötürü takdir ettiğini göstermek için ona oy vermiş. Sayın Murat Orhan'ı da bu memleketin geleceği ve istikbali görmüş, ona da desteğini vermiş, desteği ondan esirgememiş. Şimdi Büyükşehir Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Mut İyi Parti'de diye buraya küskünlük olmaz. Hep özelliklerini anlatıyoruz. Neden? Çünkü Mut geleneklerine sahip çıkıyor. Gelenekler nasıl yaşatılıyor? İşte festivallerle yaşatılıyor. Bu festivaller 62 yıldan beri de devam ediyor. Geçen dönemlerde Mut'a olan ilgileri neydi çok fazla bilmiyorum. Gelip giderler miydi buraya iktidar partileri? Yine kısmen gelip gidiyorlarmış. Ya kimseye denmez ama belki bunlar sizi sevmiyor mu acaba? Öyle bir şey olabilir mi? Mesajım olsun, Mutluları sevin, Mersinlileri sevin. Aksi halde bir dahaki dönem göreceğiniz ceza bugünkünden çok daha büyük olacaktır. Festivaller yaşatılıyor. O festivaller buranın geleneklerini de yaşatıyor. Burada yaşatılan gelenekler de Türkiye'yi soluklandırıyor. Ben isterdim ki dün yolum olan, bugün de evim olan Mut'ta festivalin sonuna kadar kalabilseydim. Çocukların etkinliklerine katılabilseydim, sanatçıları dinleyebilseydim. Dilek havuzuna kayısıyı dökeceğiz ama değil mi? Ha.
Kalın gitmeyin diyor. Bakın, hakikaten kalmak isterim. Ama biliyorsunuz ben yeni genel başkanım. Ben bir yerde uzun müddet kalırsam beni tembel bellerler. Ben buradan Aksaray'a, Aksaray'ın beldelerine, Aksaray'ın ilçelerine gideceğim. Oradan Nevşehir'e geçeceğim. Ondan sonra da İstanbul'a gideceğim. Ama emin olun, nereye gidersem gideyim bana her yol artık Mut olacak. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Sevgilerimle, saygılarımla, muhabbetlerimle kucaklıyorum. Önümüzdeki dönem için umudunuzu yitirmemenizi hasreten istirham ediyorum. Siyasetçi için seçim zamanı göz açıp kapayıncaya kadar gelir. Bu iktidarın da artık Allah'ın izniyle bir namazlık vakti kalmıştır. Hepinizi muhabbetle kucaklıyor, Yüce Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Allah'a emanet olun.
Sayın Genel Başkanımıza bu güzel konuşmalar için şükranlarımızı sunarken kendisinin yüksek müsaadeleriyle bir süre daha sahnede tutuyoruz. Belediye Başkanımızın kendilerine hediyelerini takdim olacak. Liderimiz ben artık mutluyum diyor ve hediyeyi başının üstünde tutuyor. Hepinize ayrı ayrı candan yürekten teşekkür ediyor. Ve milletimizin umudu liderimiz Müsavat Dervişoğlu'nu alkışlarla uğurluyoruz. Allah'a ısmarladık diyor, sizlere Allah'a emanet ediyor. Mahsulünüzün bereketli olmasını diliyor. Hepinizi çok ama çok seviyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.